E-Devlet üzerinden D-Smart aboneliğinizi nasıl iptal edebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle E-Devlet sistemine şifreniz ve T C kimlik numaranız ile giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinde yer alan firmalar sayfasına gidin. Ardından açılan sayfada telekomünikasyon seçeneğine tıklayın ve sonraki sayfada abonelikleriniz listelenecektir. Buradan D-Smart seçeneğini seçin. Sayfada yer alan E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetler başlığı altında bulunan abonelik fesih başvurusu linkine tıklayarak bir sonraki adıma geçiş yapın. Daha sonra bu sayfada yeni fesih başvurusu butonu göreceksiniz. Buraya tıklayarak işleminize devam edin. Abonelik iptal başvurunuzu eksiksiz iletmeniz durumunda yirmi dört saat içerisinde hizmete ilişkin ücretlendirme ve hizmet durdurulacaktır. Fakat iptal işleminiz yedi gün sürebilir. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.